Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlere çalıştığım hastanede, eğitim aldığım hastanede, Cerrahpaşa'da ameliyathane ortamı nasıl, ameliyathane kuralları nasıl, girerken nelere dikkat ediyoruz? Bu videoda onları göstermeye çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Klasik ameliyathane girişlerinde tabi giriş sayısını kısıtlamak, sterilizasyonu korumak için bir takım şifreler var. Şimdi o şifreye girip ameliyathaneye gireceğiz. Evet. Giriyoruz. Burada tabii erkek hocaların, işte erkek personellerin, kadın ve kadın öğretim üyelerinin odaları var. Odadan giriyoruz. Biz şimdi video öncesinde hemen giyindik. Girmeden önce buradan önlükleri alıyoruz. Scrub'ları alıyoruz. Sonrasında içeride giyiyoruz. İşte soyunma odalarında neler oluyor? Girişte tabii ameliyathaneye girerken kendi ayakkabılarımızı çıkartıyoruz. Steril terlikler giyiyoruz. Ayakkabılarımızı da buraya bırakıyoruz. Sonrasında doktorların böyle dolapları var. Dolapların içerisine eşyalarını koyuyor. Burada işte üzerimizi değiştiriyoruz. Bazen üzerimiz kirlenirse duş alacak yerler var. Ameliyathaneye girmeden önce üzerimizdeki saat, takılar, bunları çıkartmak lazım. Onları çantalarımıza koyuyoruz. Sonrasında yine girmeden önce başka eşyalar, steriliteyi bozacak eşyalar, telefonlar koymak gerekiyor. Tabii cerrahi branşlarda telefonu komple dışarıda bırakmak sıkıntı olabilir. Çünkü bize ulaşmalar gerekebiliyor. Girerken telefonu dezenfekte edip temizleyip telefonumuzu yanımıza almak gerekebiliyor. Cüzdanı koyuyoruz. Yine eşyalarımızı burada dolaba koyduktan sonra içeriye devam ediyoruz. Sonrasında soyunma odasından ameliyathanenin asıl giriş yerine geçiyoruz. Girerken nelerimiz var? Bonemiz var. Mutlaka bone takıyoruz kafamıza sterilite için. Saçları olabildiğince örtüyoruz. Steril ortam sağlamak için çok önemli. Yine mutlaka maske takıyoruz. Maske takarken üst kısmında metal bir parça var. Onu burnumuza oturtuyoruz. Sonrasında bu maskenin kollarını bağlıyoruz arkadan. Sonra alt kısmını bağlıyoruz. Evet, böyle oturtuyoruz şimdi. Tabii aynadan bir kontrol edelim. Nasıl gözüküyoruz? Tamam. Ameliyathane önlüğüm, steril temiz önlük. Girerken giyiyoruz. Terliklerimiz temiz. Girdiğimiz ayakkabılarla kesinlikle girmiyoruz. Onun dışında bone, maske, üzerimizdeki takıları çıkarttık. Tırnaklarımız çok uzun olmayacak, temiz olacak. Ve yine takma tırnak varsa da onları çıkartacağız. Olabildiğince temizlik ve sterilizasyon ön planda. Sonrasında giriyoruz. Bu kısım doktorların giriş yaptığı kısım. Hastalar farklı kısımdan giriyor. Neler var burada? Temizlik odası, sterilizasyon, cerrahi aletlerin ve birçok temizlenmesi gereken aletlerin temizlendiği, steril edildiği yerler. Tıbbi atık odası, yine ameliyatlarda oluşan tıbbi atıkların güvenli bir şekilde uzaklaştırılması için kullanılıyor. Böyle geliyoruz. Evet, buralar derlenme kısmı. Şimdi biz bu videoyu sakin bir zamanda çekiyoruz. Hafta sonu ameliyatlar yok. Biraz da etik olsun diye. Buralar ameliyata girecek olan hastaların ilk başta geldiği, özellikle şu alan, geldiği derlenme alanı. Derlenme alanı ne demek? Güvenli bir ortamda ameliyat öncesi hazırlık aşaması. Duruma göre işte vitallerine bakıldığı, hemşirelerin bir sıkıntı var mı yok mu analiz ettiği, anestezi hocalarının analiz ettiği, bazen sakinleştirici verilen kısımlar. Bu kısım çocuklar için, bu kısım da erişkinler için olmakta. Yani çocuklar için şu solda duvar kısmında küçük bir süsleme yapılmış. Burası öyle. Burada bir sürü hemşire ve doktor ameliyat hazırlık kısmında görev alıyor.
Evet, buradan devam edebiliriz. Burada hocaların dinlenme alanı var. Burası yine doktor dinlenme alanı. Oralara girmeyeceğim. Yine hemşirelerimizin dinlendiği alan ve yine personel dinlenme salonu. Hüseyin abi kolay gelsin. Anestezi hocalarımızın dinlenme yeri. Burası yemekhane. Ameliyathanenin yemekhanesi her zaman ameliyathane içinde olur. Ameliyathanedeki doktor, hemşire veya personel yemek yemek için dışarı çıkmamalıdır. Çünkü gir çık sterilizasyonu riske sokan durumlar. O yüzden yemekhanemiz her zaman içeride. Yine burası ameliyathanede sorumlu hemşirenin, baş hemşirenin odası. Ameliyathane çok ciddi düzen olan bir alan. O yüzden mutlaka sorumlu bir hemşire, baş hemşire tarafından günlük düzenlemeler, kurallar kontrol edilmekte. Hasta giriş çıkışları, herhangi bir sorun var mı? Ameliyathane masa düzenleri, acil masaların düzenleri, yine hemşirelerin dağılımı, kullanılan aletlerin bakımı, ameliyathanenin temizliği, yani kısacası ameliyathanenin birçok problemi, birçok bakımı sorumlu hemşirenin organizasyonuyla ve personellerin yardımıyla çözülmekte. Yine başhekimlik, yine anestezi hocaları ve diğer hocaların da kontrolüyle, organizasyonuyla bu işler yapılmakta. Burası giriş kısmında koca bir televizyonumuz var. otuzdan fazla ameliyat masamız var. Hangi masada hangi hasta var, hangi ameliyat yapılıyor o gözüküyor. Aynı zamanda ameliyathaneye girerken kare kodlar okutuluyor. Doğru hasta doğru masaya alınsın. üç dört tane kontrol aşaması var. Zaten hani hata olma ihtimali çok düşük ama o ihtimali ortadan kaldırmak için hep bir kontrol aşaması. Girişte, masaya alınırken, masadan çıkarken hep bir kare kod okutma gibi güvenlik aşamaları var. Burada da genel tabloyu görebiliyoruz. Buraya kadarki bahsettiğim yerler biraz daha hani ortak alanlar. Şimdi asıl ameliyathane kısmına giriyoruz. Burada bir sürü ameliyathane odaları var. İçerisi biraz daha soğuk, çok daha steril. İçeride kesinlikle kurallara uymak gerekiyor. Bu söylediğim sterilite kurallarına. İçeride kesinlikle bir şey yiyip içmek yasak. Dışarıdan herhangi bir şey getirmek, gereksiz bir şey getirmek yasak. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. İşte mesela burada bir ameliyathane odası. Gördüğümüz gibi şimdi içeriye birazdan göstereceğim. Bizimki değil bu. Bütün gerekli malzemeler var. Detaylı göstereceğim. Böyle ilerleyelim. El yıkama alanları, çöplükler, röntgen cihazı. Bunlar röntgen çekiliyor. Ameliyat sırasında kırıklarda, işte kemik nakillerinde, doku nakillerinde sabitlemek için plak, vida veya tel kullanabiliyoruz. Röntgenle doğru yerde mi diye bakıyoruz. Özellikle ortopedi bölümü çok kullanıyor. Biz plastik cerrahlar da kullanıyoruz. Birçok cihaz. Burada ameliyatta alınan örneklerin, patolojilerin, çıkartılan işte tümörlerin, çıkartılan parçaların patolojiye gönderilmesi için kutular var. Buradan patolojiye gönderiliyor. Mesela burada birkaç tane var. Bugünkü ameliyatlardan kalan onlar alınacak, patoloji bölümüne götürülecek ve patoloji onları inceleyecek. Bazen enfeksiyon için kültür alınıyor. Onlar mikrobiyolojiye gönderiliyor. Bunlar o yüzden. Yine devam ettiğimizde bir röntgen cihazı daha. Tabii röntgen cihazı bir tane olması yetersiz olabiliyor. Yine ultrason cihazı, röntgen cihazı, yıkanma alanları. Burada bir sürü ameliyat masalarına pozisyon vermek için, hasta pozisyonu vermek için, hastaları sağ, sol, yukarı, aşağı, yüzüstü pozisyon vermek için bir sürü aparatlar var. Bunları ameliyatın çeşidine göre alıp masaya takıp hasta pozisyonlamasını ayarlıyoruz. Tabii bunların hepsi personeller, hemşireler ve doktorların ortak işiyle oluyor. Temizlik malzemeleri var. Neredeyse her yerde bir temizlik malzemesi var gördüğünüz gibi. Sterilizasyon, temizlik en önemli kural ameliyathanede.
Hiç böyle yerlerde gereksiz bir şey göremezsiniz. Yine hep sağlı sollu ameliyat odaları. Bu şu açıdan da kolay. Ameliyat odaları yakın olduğu için herhangi bir bölüm arasında, örneğin biz plastik cerrahız. Plastik cerrahlar birçok bölüme yardıma gidebiliyor. Bölümümüz gereği vücudun her yeriyle ilgilendiğimiz için. Örneğin bir kulak burun boğaz bölümü bizden destek isteyebiliyor. Hemen karşı masaya desteğe gidebiliyoruz. İşte bazen genel cerrahi, bazen işte ortopedi. Sık sık yardımlaşıyoruz. Onlar bazen bize geliyor. O yüzden böyle iç içe olmak pratik oluyor. Acil bir durumda bütün doktorlar o hastaya yardımcı olabiliyor. Çok kompakt bir alan. O yüzden yakın olması, karşılıklı olması çok çok verimli oluyor. Yine böyle gelebiliriz. Yıkama alanları. Her yerde, her odanın başında bir çöp kutusu. Hani çöp kutusuna ulaşmak kolay olmalı ki çöpleri hızlıca atabilelim, uzaklaştırabilirim. Buralarda bizim bu iki masa plastik cerrahinin masası. Kolay gelsin. Evet, ışıkları açalım. Burası plastik cerrahi odası. Burada neler var onları bahsedeyim. Şimdi bu ameliyat edilecek hastanın yattığı hasta masası. Çok işlevli bir masa. Bu masanın bu kısmı bükülebiliyor. Baş kısmı bükülebiliyor. Yanlarına böyle kolluk takabiliyoruz. Kolları ayarlayabiliyoruz. Bu gördüğünüz şey hastanın başını koymak için ameliyat sırasında başı bası altında kalmasın, yumuşak bir şeye temas etsin ve yara olmasın diye kullandığımız bir yumuşak bir yastık. Bu bile çok önemli. Bunu bile düşünmek lazım. Anestezi hocalarımızın kullandığı, hastanın bütün vitallerini takip ettiğimiz monitör. Anestezi bölümü çok çok önemli. Yani bir hastanenin en önemli bölümü diyebilirim ameliyat için. Hastanın güvenli bir şekilde ameliyat olmasını sağlayan anestezi hocaları, yine hastanın ameliyat öncesi hazırlığı, ameliyat sonrası hazırlığı, ameliyat sırasında herhangi bir problem olduğunda güvenli bir şekilde o problemi çözmek anestezi hocalarımızın sayesinde oluyor. O yüzden çok çok değerli bir bölüm. Yine karşıda hastaları uyuturken kullanılan birçok ilaçlar, herhangi bir problem olduğunda tansiyon, kalp, akciğer vesaire herhangi bir organla ilgili problem olduğunda acil müdahale gerektiren durumlarda bütün ilaçlar burada. Yine burada serumlar var, iğneler var, entübasyon yani uyutma malzemeleri. Ameliyat sırasında uzun ameliyatlarda özellikle hastaların vücut ısısı çok düşebiliyor. Vücut ısısının düşmesi hiç istemediğimiz bir şey. Kan basıncını çok düşürebilir, hastanın vitallerini çok bozabilir. Hasta çok üşümesin, vücut ısısı çok düşmesin ve geri dönüşümü olmayan problemler olmasın diye ameliyat sırasında hastalarımızı ısıtabiliyoruz. Bu da ısıtıcı. Tabii bunu yaparken steriliteyi bozmamaya dikkat ediyoruz. Belli kurallarla ısıtılıyor. Direkt hastanın üzerine tutmuyoruz tabii ki de. Yine burada bir sürü kullanılan malzemeler var. Bazen yükseklik gerekirse doktorlarımız, özellikle kısa boy doktorlar için yükseklik. Bazen ameliyatları oturarak yapabiliyoruz pozisyon gereği. Onun için tabure. Maskeler var lazım olursa. İşte burada bir sürü dikiş malzemeleri var. Mesela bunların içinde dikiş var. Bazıları vücutta eriyor, bazıları erimiyor. Ameliyatta ne kullanacaksak bu dikişleri hemşirelerimiz açıyor, biz kullanıyoruz. Bunların hepsi farklı farklı dikişler. Yine enjektörlerimiz var. Bistüriler var burada kesmek için. Çok keskin bistüriler var. Özel pansuman malzemelerimiz var. Bazen dikişler değil de hani bazı yerlerde hızlı dikiş atmak, acil durumlarda hızlı kapama için böyle zımba şeklinde dikişler var. Buna stapler deniyor. Direkt dikiş bölgesini zımbalayarak kapatabiliyoruz. Acil durumlarda özellikle işe yarıyor.
Ameliyatlarda kanamayı durdurmak için kullandığımız bipolarlar. Steril eldivenler var. Eldiven steril kutunun içinde. İçerisinde sıfır mikrop, steril. Ameliyatlara bunları giyerek giriyoruz. Yani gereken her şey var burada. Kremler var, uyuşturucular var gibi gibi. Yani burası bizim elimiz ayağımız. Yine çöp kutusu. Ameliyat sırasında malzemeleri koyduğumuz masalardan bir tanesi. Burada yine hastaların ameliyata alınmadan önce girişinin yapıldığı ekran. Ameliyata alınırken ve ameliyattan çıkarken mutlaka buradan kontrol ediliyor. Hiçbir hata ihtimali olmasın diye her şey sadece yazılı olarak değil de sistemsel olarak da doğrulanarak ameliyata alıyoruz. Aynı zamanda hastaların bütün bilgileri burada yazıyor. Yine burada ameliyathanelerde olması gereken bir monitör var. Bunun içerisinde masa lambalarını, yani ameliyat masasının lambalarını açıp kapatabiliyoruz. İçerinin sıcaklığını ve soğukluğunu, yani kaç derece olduğunu gösteriyor. Şu anda on dokuz dereceymiş. Kesinlikle ameliyathaneler sıcak olmamalı. Bu enfeksiyon riskini arttırıyor. O yüzden soğuk olmasını istiyoruz. Saat oluyor her zaman ameliyat süresini görmek için görebileceğimiz şekilde. Yine burada mesela operatör lambası, yani masa lambasını ayarlayabiliyorsun. Ortamın sıcaklığını görüp varsa bir sıkıntı uyarabiliyoruz sistemi. Telefon araması yapabiliyoruz buradan acil durumlar için. Telefon çekmezse eğer. Yine alarm durumu var. Alarm düğmesine basıp burada sıkıntılı bir durum olduğunu gösterebiliyoruz ve hani bir an önce müdahale yapılabiliyor. Yine kapıyı kapatıp kapıya kapı lambası işareti var. Buna basarak içerinin müsait olmadığını söyleyebiliyoruz. Hani kimse girmesin diye. Buradan seçebiliyoruz. Özellikle mahremiyet durumlarında olabiliyor bu. Bazı durumlarda müzik de açılabiliyor. Özellikle ameliyat sırasında konsantrasyonu arttırabiliyor. Böyle hani klasik müzikler. O tarz müzikler de açılabiliyor. Cerrahinin konsantrasyonunu arttırmak amaçlı. Peki bunlar ne? Bunlar da koter ve bipolar cihazları. Bunlar ne işe yarıyor? Ameliyat sırasında kanamayı durdurmak için, dokuları keserken kanama olmasın diye kullandığımız cihazlar. Bu cihazlar sayesinde daha az kanama, daha güvenli cerrahi ve daha hızlı cerrahi, daha kontrollü cerrahi mümkün olabiliyor. Yine burada da bir alet görüyoruz. Bu cihaz da özellikle kemikleri delerken kullandığımız bir motor. Yine burada bir aspiratör cihazı görüyoruz. Aspiratör. Bu cihazda da biriken kanı aspire ediyor. Yani biriken kanı çekiyor. Vücut sıvılarını çekiyor. Özellikle liposuction yaparken yağları çekiyor. Yani kabaca çekiyor. Yine burada mikroskopumuz var. Kocaman görüyorsunuz. Bu cihaz çok çok değerli, çok çok kıymetli, çok çok pahalı bir cihaz. Bu cihaz ne işe yarıyor? Biz plastik cerrahlar olarak çok böyle büyük ameliyatlar yapıyoruz. Bu ameliyatlarda organ nakilleri de var. Karından meme yapıyoruz, bacak kemiğinden işte çene kemiği yapıyoruz, yüz nakli yapabiliyoruz, işte parmak replantasyonları, kopan parmak, kopan uzuv replantasyon yapıyoruz. Bu ameliyatlarda damarları ucuca dikmek gerekiyor. Bu damarlar da çok ince damarlar. Saç teli kadar incelikte damarlar olabiliyor. Bunları bu mikroskoplar altında çok aşırı yaklaştırarak, yani çok saç teli kadar bir damarı büyüterek görünür hale getirip mikroskop altında dikiyoruz. Saatlerce sürüyor bu ameliyatlar. O yüzden bu mikroskopların bakımı, güvenliği çok çok önemli. Bunları da özel tecrübeli, deneyimli, bu konuda eğitim almış hemşireler, doktorlar Personeller organize ediyor. Sıradan bir kişi bunun bakımından anlamaz. O yüzden bakımını yapmak dahi çok bilgi isteyen değerli bir iş. Yine burada turnikemiz var. Bu turnike ne işe yarıyor? Bu da ameliyatlarda kol veya bacağa takılıp o bölgenin kanlanmasını durduruyor ve kanamayı iptal ediyor. Mesela kanama riski yüksek olan bir kol ameliyatı yapıyoruz, yani damar kesisi. Turnikeyi takıyoruz koluna, sarıyoruz. Sıkıyor, sıkıyor, sıkıyor. Kan gitmiyor. O yüzden kanama duruyor. Biz de o sırada damarı onarıyoruz. O iş için var. Burada delici kesici alet kutusu, iğneler, bisturiler buraya atılıyor. Normal çöplüğe atılmıyor kesinlikle. Burada serum fizyolojikler var. Steril su, serum fizyolojik pansumanda kullanıyoruz veya hastayı temizlerken kullanıyoruz. Batikon var. Hastaları boyarken sterilite sağlamak için batikon kullanıyoruz. Yine tabureler, çöp kutuları, boyama örtüleri, pansuman malzemeleri, eldivenler. Yani ameliyathanede olması gereken her şey var. Üçüncü seviye bir ameliyathane burası. Bütün ameliyatların yapılabileceği en güvenli üst düzey ameliyathane ortamını görmektesiniz şu anda. Burada masa lambaları var. Bu masa lambaları böyle pozisyon verilebiliyor. Böyle ayarlanabiliyor. Hastanın pozisyonuna göre buraya steril bir tutacak takıyoruz. Ameliyatta biz kendimiz ayarlayabiliyoruz. O an nereye bakmamız gerekiyorsa tutup böyle değiştirebiliyoruz yerine. O yüzden bunların sabit olmaması çok pratik bir durum. Genel olarak böyle. Bu da yine hastaları ameliyata alırken kareket okutuyoruz. Hastaların kolunda bileklik oluyor. Hastayı alırken okutuyoruz. Doğru hasta olduğunu emin oluyoruz. Sistemsel olarak da ameliyata girdiğini, çıktığını, giriş çıkış saatlerini otomatik olarak kaydediyor. Kimin olduğunu kaydediyor. Yani dediğim gibi olayı manuel kontrolden çıkarıp tamamen sistemsel kontrolde dökebiliyoruz ve hatayı sıfıra indiriyoruz bu şekilde. Evet, burası böyle. Tabii biz ameliyatlara girmeden önce hastalarımızı derlenme, giriş kısmına alıyoruz. Sonrasında orada son kontrollerimizi yapıp sakinleştirici verip ameliyathane masasına alıyoruz. Sonrasında hemşirelerimiz, anestezi hocaları, personeller hazırlık yapıyor. Hastayı güvenli bir şekilde uyutuyorlar. Biz de o sırada yapılacak bir şey varsa işte hasta hazırlığında patolojisini yazıyoruz. Sonda varsa sondasını takıyoruz gerekiyorsa. Onun dışında hastanın örtülmesi, boyaması onları yapıyoruz. Hemşireler malzemeleri hazırlıyor. Bir yandan da biz en son her şey hazır olduktan sonra yıkanıyoruz. Yıkanırken de burada ameliyathane masalarının önündeki yıkama alanında yıkanıyoruz. Burada bir basacak var. Buna basıyoruz. Buradan batikon geliyor basınca. Yani elimizle almıyoruz steril olsun diye. Nasıl yıkanıyoruz? İlk başta elimizle böyle bir su tutuyoruz. Böyle bir elimizi duruluyoruz. Tabi tırnaklarımızın kısa olması lazım, temiz olması lazım. Tırnak takılı tırnak olmaması lazım. Kısa ve temiz olması lazım. Beyaz olması lazım. Sonrasında batikonu döküyorum böyle. Güzelce böyle ilk başta köpürtüyorum. Sonra böyle sirküler dirseğe kadar temizliyorum. Sonrasında böyle yapıyorum. Şöyle tutuyorum. Avucumla tırnaklarımın içini böyle sürterek temizliyorum. Sürterek temizliyorum. Sonra baş parmağımı tutuyorum böyle, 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 böyle temizliyorum. Sonra parmaklarımı böyle birbirine kenetleyip böyle yapıyorum. Tam tersini yapıyorum. Sonra böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Ve yukarıdan aşağıya Parmak ucundan dirseğe. Kirli su dirsekten aşağıya akıyor. Tekrardan elimize gelmemesi lazım. Böyle. Bu su ele gelmemesi lazım. Aynı şekilde diğer tarafı yapıyorum. Şimdi bu birinci tur. Bu işlemi üç tur yapmam gerekiyor. Ve ortalama sabah ilk yıkanmada beş dakika yıkanmam gerekiyor. Şu an ben yıkandım, bu yeterli değil. Burada bırakmamam lazım. İkinci tur aynısı. Temizlik dirseğe kadar. İşte o gösterdiğim aşamaları yapıyoruz. Sonra en son üçüncü tur. Üçüncü turda daha çok ele odaklanıyoruz. Yukarıya pek gitmiyoruz. İyice eli steril etmek için. Gösterdiğim şekilde su parmak ucundan dirseğe doğru akarak temizleniyoruz ve en son beş dakika yıkandıktan sonra içeriye bu pozisyonda ellerimi aşağı sarkıtmıyorum. Bu pozisyonda böyle gidiyorum. İçeriye böyle gidiyorum. Kimseye değmiyorum. Kimse de bana değmiyor. Zaten yıkanan cerrah herkes görür. Kimse ona dokunmaz. Böyle içeriye geliyorum. O an burada hemşiremiz oluyor. Bize steril havlu veriyor. Steril havluyla kurulanıyoruz. Kurulandıktan sonra steril önlüğümüzü giydiriyor. Arkamızı bağlıyorlar. Sonra steril eldiven giyiyoruz ve ameliyata hazır oluyoruz. Hastamızın başına geçiyoruz ve ameliyata başlıyoruz. Başlayana kadar her şey steril. Herhangi bir şüphe varsa şüphe olan adım tekrarlanmalı. Asla riske atılmamalı. Bu şekilde enfeksiyon riskini minimuma indiriyoruz. Daha güvenli bir ameliyat geçiriyoruz. Evet, ameliyathane ortamı genel olarak bu şekilde. Tabii bu özet bir video oldu. Vurguladığımız şeyler neler? Sterilite, giyinme kuralları, temizlik kuralları, ne, ne, ne işe yarar? Kabaca onlar. Tabii ameliyathanede gereksiz yere fazla da ameliyat varken konuşmamak lazım. Şu anda biz boş diye konuşuyoruz ama konuşmak bile damlacık yoluyla enfeksiyon riski yaratabilir. Özellikle gripseniz veya grip başlangıcı var ama farkında değilseniz sadece konuşarak bile enfeksiyon riskini arttırabilirsiniz. O yüzden gereksiz yere konuşmamak da önemli. Yiyecek içecek sokmak yasak, gereksiz bir şey sokmak yasak. İçeride ne varsa soyunma odalarımıza bırakıyoruz, içeriye almıyoruz. Kıyafetler dışında ekstradan bir kıyafet giymiyoruz. Maksimum disiplin, maksimum kurallara uyarak hem hasta hem de doktor için güvenli bir ortam oluşturuyoruz. Evet, ameliyathane videomuz bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Daha detaylı ameliyathanenin bölümlerini diğer videolarda konuşuruz. Sadece buradaki malzeme dolabı bile bir yarım saatlik video çıkarabilir. Onları ileride konuşuruz. Videomuzu kapatmadan önce yeni video atıldığında bildiri almak için çana tıklamanızı rica edeceğim. Abone olarak ve videoyu beğenerek bu tarz bilgilendirici videoların daha fazla yayılmasını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.